Toyu açıyorum. Ama görüyorum ki eski ağa, yani benim oğlum Kalender yoktur. Nerededir?
Bilmiyor babam.
Aslında biliyoruz da bilmezlikten geliyoruz babam.
Ya bildiğimiz işimize gelmiyor. Ondan sebep bilmiyormuş gibi yapıyoruz babacığım.
Ne? Bilmece gibi konuşmayın. Kalender nerede onu söyleyin.
Nerede olacak baba? Asude Şıllığı'nın yanında.
Ne?
Konuşabilir miyim ağa dedeciğim?
Tabii benim kızım, buyur.
Ağa dedeciğim, annemler yanlış biliyorlar. Kalender babam Asude halam yanında değil. Daha doğrusu halam babamın yanında değil. Çünkü halam gitti.
Ne? Asude gitti mi?
Aha, Asude halam adına yeter ki.
Yani şimdi Kalender ağamı da mı terk etti?
Aha.
Susun! Oturun!
Tamam baba.
Susun be arsız kaynanalar sizi ha. Neye seviniyorsunuz siz? Acaba söyleyin bakayım siz neye seviniyorsunuz? Tamam. Asude Kalendir ağamı terk etmiş olabilir. Soruyorum size, haydi bakayım cevap verin bana. Peki Kalendir ağam Asude'yi terk etti mi?
Kalender ağam Asude'yi terk etti mi?
Aa.
Ne demek aa? Ağamın hiç mi gururu yok ya?
Ya koskoca ağa mı o Asude Şıl... Affedersin Kamil abi terk etmiş. Bu neyin ağası acaba?
He, şimdi Kalender ağam bunun altında kalmaz. O şırlı... Kusura kalma Kamil abi. Vallahi defterden siler ha.
Aa. Silmedi annem. Aksine daha da bağlandı.
Ne?
Evet. Madem ki ne Kalender toya icabet etmiyor, bu koltuğu kabul etmiyor, o vakit oğlum İskender'i bulunana kadar ağalığa yeniden ben geçiyorum. Bu da böyle biline.
Nasıl yani? Ya babam.
Hey! Susun! Susun! Müsellim, a müsellim.
Buyur benim babam.
Aşiretimizin unutulan kanunlarını ve kurallarını şunlara bir daha oku bakayım.
He, tamam okuyayım. Bundan böyle bütün gelinler ve kaynanalar sabah namazından önce kalkacak. Yatsıdan en geç yarım saat sonra da yatılacak. Yatsıdan sonra odadan çıkma yasağı uygulanacak. Çıkmak için özel izne ihtiyaç olacak.
Ne ara buluşacağım bir adamla ya? Buluşacağım, nasıl evleneceğim?
Bundan böyle konak ahalisi sabah kahvaltısından hemen sonra aktif göreve başlayacak.
Aktif derken?
Ya sabırsız olma, okuyorum. Bundan böyle kahvaltıdan hemen sonra konaktaki tüm kadınlar darlalarda çalışmaya gidecek.
Darlaya mı?
He.
Marabalar gibi.
He, marabalar gibi.
Babam, yalnız bu töreye aykırıdır. Biz marabalık edemeyiz. Aa, karısıyız ya.
Artık değilsiniz. Ağa benim. Benim de arvadım olmadığına göre siz kimin arvadısınız? Kalender'in. Kalender ne etti? Hem beni hem de mirasımı reddetti. O vakit ben de onu reddediyorum.
Ana, kurunun yanında yaş da yandı ya.
Devam et Müsellim.
Peki benim babam. Bundan böyle konaktaki erkekler kahvaltıdan hemen sonra Bozok Ticaret Çalışma Ofisi'ne gidecek. Akşam 5'ten önce de konağa dönmeyecekler.
Hadi ya. Sabah 8, akşam 5. İyiymiş.
Orasını göreceğiz Küçük Gökhan. Bugün saat 12'de yönetim kurulunu toplayacağım. Şirketle ilgili yeni kararlarımı da orada açıklayacağım.
Dedem şirkete geri mi döndü?
Oğlum var ya işte şimdi yan bastık. Dedem hepimizi sürecek.
Ne oldu ki benim abim?
Lan oğlum daha ne olacak? Geçen şirkette defterlere baktım. Biz bitmişiz oğlum, evde yokuz. Tarihimizin en kötü bilançosuyla karşı karşıyayız. Dedem bunu öğrendiği an var ya, artık bizi Kafkaslara mı sürer, Ural dağlarına mı gönderir bilemiyorum.
Beni bağlamaz. Ben askerden yeni geldim.
Senin askerliğin...
Ya siz onu bırakın, biz arabalığa mı başlayacağız? Ne ya?
Hey!
Kendi aranızda konuşmayın. Müsellim, sen devam et fermana.
Ulan ne fermanmış kardeşim ya. Aşiret aşiret değil, mübarek Hun İmparatorluğu.
En önemli maddeye geldik. Bakın, bundan böyle ağanın kahyası Müsellim Bozok'tur. Kahya derken öyle acemille karıştırılmasın. Ağanın kahyası demek, ağanın sağ kolu demek. Ağa yarısı demek, gelecekteki ağa demek. Ne diyorsa yapılması gerek demek.
Ya babam sen ne yaptın ya? Ne yaptın bize? Başımıza çorap mı örüyorsun sen?
Her kim ki
Çok güzel arkadaşım da acaba.
bu hükme muhalefet ederse 40 kırbaç ceza ile cezalandırılacaktır.
Ne?
40 mı? Ya 40 çok değil mi ya? Yuh diyeyim ben yani.
Babam, şimdi Türkmen bacım böyle söyleyerek muhalefete girmiyor mu?
De haydi, de haydi sen devam et.
Uy, Allah'ınızı seversiniz daha bitmedi. Ya dedo ben burada hamileyim vallahi çocuk çıktı çıkacak.
Acık sık kendini Nazgül ya, bak en güzel yerine geldim. Burası seni ilgilendiriyor bak. Heh. Bundan kelli. Konağın gelin gözdesi
Ay, teşekkürler Dedo.
Bella Bozok'tur.
Ay bana bir şey oldu.
Asiye.
Hiçbir kaynana, gelin, görümce, elti ve türevleri Bella'ya iş buyuramayacaklar.
Asiye.
O sadece koca ağası Hazar Bozok ve ata ağası Korkut Bozok'un muhatabıdır.
Oley! Vallahi yaşasın, yaşasın. Artık hiçbir yere gitmiyoruz. Burası bizim evimiz, bizim konağımız oldu yavrum. Tamam, biz burada kalacağız. <laughs>
Evdeki gelinler ve kaynanaları da dahil olmak üzere onun her dediğini yapmak zorundadır.
Oh, sultan oldu benim kızım ben maşallah sultan oldu.
Çünkü bakın bunun altını çiziyorum. Kaynanalar da birer gelindir.
Oh.
Ne?
Ne?
Çok güzel.
Gelin mi?
Ha, gelindir.
Kız ne diyeceğiz? Ay, sultan oldu vallahi billahi sultan oldu benim kızım.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Ya.